Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel çıtı pıtı çiçekli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yazma, yazmama da çok uygun olduğunu düşündüğüm güzel bir örnek paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyamı hazırlamak için. Tığlama ile ilgili bütün detaylarım YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda var. Oradan izleyebilirsiniz eğer sıkıntı yaşıyorsanız. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ip. Yazmamın içerisinde bulunan diğer renklere göre Altın Başak yedi yüz kırk beş numarayı şöyle ayarladım. Burada Altın Başak seksen beş numara kullanacağım bir mor tonu var. Ve kırmızı çiçekler var. Hemen şöyle göstereyim. Kırmızı çiçekler için de yine Altın Başak üç yüz yirmi sekiz numarayı kullanacağım. Bugün bu modeli yaparken kullandığım tığım da arkadaşlar yirmi iki numara. Hemen modelime başlamak istiyorum. Güzel bir model, kolay bir model. E, yazmama da çok uydu. Birlikte öğrenelim. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenimi örmeye başlıyorum. Geldim. Tığ battının altından sık iğne ile girdim, ipimi tutturdum bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Minik bir trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. Yine üç zincir ve bir sonraki tığ battının altından da giriyorum. üç zincirimi böyle tutturdum. Şöyle oldu. Aralarda kullandığım çimenim bu çimen olacak. Çiçek yuvalarının arasında arkadaşlar. Birazcık daha netleştireyim. Bir tane daha yapalım bu çimenden. Yine üç zincirle başlıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde yine bir, iki, üç zincirle geri döndüm. Böyle sıradaki tığ battının altından tutturdum. Şimdi yuvamızı yapalım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Trabzanımı yaptım. İkili trabzan. Burada kirpik yapmayacağım. Yine üç zincir çekiyorum. Yine tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Bu şekilde oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Geri döndüm. Boş bıraktığım tepeden yazmamın ters tarafında ipimi tutturuyorum. Bir tane zincir çektim. Düz yönüne döndüm örneğimin. Burada bir defa doluyorum. Hepsini birden çıktım. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım.
Burada ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Yaprağımı düzeltiyorum. sekizinci sık iğnemi yuvadan yaptım. Burada on iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. on iki tane zincirimi yuvaya yine tutturuyorum. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar bu on iki zincirden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine geri döndüm. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Burada şimdi biraz önce yaptığımız yaprağın aynısından bir tane daha yapacağız. Bir tane zincir çekerek başlıyorum. Bir defa doladım. Geldim. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer ikişer. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer. Yine iki defa doladım. Yine iki, iki çıktım üç kere de. Bu şekilde beş tane olmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinciyi yine buradaki zincirimin altından yapıyorum. Buradan bir, iki, üç zincirle yuvamız şöyle oldu, onu göstereyim. üç zincirle yine tığ battıya dönüyorum. Şimdi beş tane bu başlarken yaptığımız çimenden yapacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım, tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç zincir çektim. Yine tığ battının altına tutturuyorum. Ben şimdi bir tane daha çiçek yuvası yapayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Sonrasında üstüne geçelim. Bir beraber yapalım. Ben bir tane daha çiçek yuvası ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bu sıklıkla yapıyorum. Zaten çiçekleri çok ağır olmuyor bu modelin. E, bu nedenle beş tane aralık bıraktım. Dilerseniz siz aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Şimdi ilmeğimi oluşturayım kırmızı ipimle.
Oluşturdum. Geliyorum burada. Şuradaki ilk dalımdan girdim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvaya döndüm. üç tane böyle ortadaki altı, kenarlardaki beşli üç tane kirpik yapmış olduk. Şöyle yapayım. Arkaya da kırmızı geldi. Görüntüsünü engelliyor. Böyle oldu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirimle çiçeğimi şöyle etrafını sarmam gerekiyor. Eğer çiçeğimin etrafını saramıyorsam e, zincir sayısını birazcık arttırabilirim. on iki yaptım. Geri döndüm. Oyamın ters yönünü. Çiçeğimin önünden şöyle yeşil zincirime on iki tane zincirimi sık iğne ile tutturdum. Şöyle olacak. Bolluğunu göstereyim. Buradan şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Şuradaki yaprağın ucuna tutturuyorum üç zincirimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Düz yönü döndüm. Düz tarafta bu üç zinciri trabzan gibi düşünüyorum. Kirpik gibi çektiğim beş zinciri düğümlüyorum. Böyle oldu. Şimdi buradan bir defa doladım. Buradaki zincirimin altından girdim. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine zincir çekmeden bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. Şöyle oluyor. Birazcık daha netleştirsem. Yine beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir doluyorum. İkişer ikişer çıktım. beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şu anda beş oldu. altıncı trabzanım. beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. yedinci trabzanım. beş tane zincirimi çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Şöyle göstereyim. Yine beş tane zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. on tane olacak toplamda. Bir defa doluyorum. Trabzanımı yaptım. Üstüne beş zincir çekiyorum. Kirpiğimi yine düğümlüyorum. Bir doladım. Geldim. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz olmuş. Bir defa doladım. onuncuyu yapıyorum.
beş tane zincirimi çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. Böyle oldu. on tane yaptık. Şimdi şöyle bir kaydırıp ayarlıyorum üst kısmını. Buradan bir, iki, üç tane zincir çekip alttaki yeşil yuvadan tutturdum. Şöyle oldu. Göstereyim yaptığım bölümü. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra üzerine üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi buraya geldik. Sık iğne ile yuvamdan girdim. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. Geri döndüm. Şuradaki çiçeklerimin önünden sık iğne var. Sık iğnenin de önünden yeşil yuvaya şöyle şöyle oluyor. Yeşil yuvama tutturdum. İyice sıkıştırdım düzeni bozulmasın diye. Bir tane zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bir defa doluyorum. on iki zincirimin altından girdim. iki iki çıktım. Birazcık ip saralım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Aynı şekilde üçüncü. Bir doluyorum dördüncü. Şimdi ben arkadaşlar bu da on tane olacak. Ben bunu ona tamamlayayım. En son nasıl tutturuyorum diğer dalımı onu da göstereceğim. En son kirpiğimi de yaptım. onuncu kirpiğimi. onuncu kirpiğimi yaptıktan, kirpiğini de düğümledikten sonra yaprağımın ucuna bir tane sık iğne yapıyorum. Üstüne bir iki zincir çektim. Önce şuradaki on iki zincirin kırmızı renkle yaptığım on iki zincirim vardı. Buradan giriyorum sık iğne ile. Sonra hiç zincir çekmeden bir tane de alttaki yeşil yuvadan sık iğne ile giriyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Şimdi ben bunu keseyim arkadaşlar. Diğer rengimi de yapıp ütüleyip göstereceğim size son halini. Ben diğer çiçeğimi de tamamladım arkadaşlar. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. Ee, ben yazmamla da yazmamın çiçekleriyle de bu örneği çok uyumlu buldum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Ee, videomu beğenirseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden herkese kolay gelsin.